Gün biter, gülüşün kalır bende. Anılar gibi sürüklenir bulutlar. Ömrümüz ayrılıklar toplamıdır. Yarım kalan bir şiir belki de. Aykırı anlamlar arayıp durma. Güz biter, sular köpürür de kapanmaz gülüşün açtığı yara. Uçurum olur, cellat olur her gece. Her gece yeniden bir talan başlar. Acı ses olur, ses deli bir yağmur. Eski bir eylüle gireriz böylece. Sığındığım her yer adınla anılır. Ben giderim, sokağa devriyeler basar. Bir de gülüşün eklenir kimliğime.